Merhaba gençler. Bugünkü videomuzun konusu eser, tür, yazar, şair çalışması. Bu hem 11. sınıflar için bir sınava hazırlık çalışması olacak hem de AYT, KPSS, genel kültür için bir alıştırma niteliğinde olacak. O zaman başlayalım. Evet, eserler, türü, yazar ve şairini ben elimdeki kalemle yazacağım. Siz de tahmin etmeye çalışın. Cezmi deyince aklımıza ne geliyor? Cezmi'nin türü neydi? Roman. Evet. Yazarı kimdi? Namık Kemal. Evet, tarihi romandı. Yazarı da Namık Kemal'di. Kamusu Türki, sözlük. Kamusu Türk'ünün yazarı kimdi? Şemsettin Sami. Evet, ilk sözlük çalışması. Tarihi bir harabat, eleştiri. Edebiyatımızdaki ilk eleştiri. Bunu yazan kimdi? Namık Kemal. Evet, Namık Kemal. Şair Evlenmesi. Evet, ilk tiyatro eseri. İlk tiyatro. İlk tiyatro. Yazan kimdi? Şair Evlenmesi'ni hatırlıyor musunuz? Şinasi. Eşber. Eşber deyince aklınıza ne geliyor? Aruzla yazılan ilk tiyatro. Aruzla yazılan ilk tiyatro. Yazarı kimdi? Abdülhak Hamit Tarhan. Evet, Abdülhak Hamit Tarhan. Validem. Hatırlıyor musunuz Validem'i? İlk kafiyesiz şiir. İlk kafiyesiz şiir. Şairi kimdi? Yine Abdülhak Hamit Tarhan. Araba Sevdası. Türü neydi? Roman. Peki yazarı kimdi? Recaizade Mahmut Ekrem. Recaizade Mahmut Ekrem. Önemi neydi? İlk realist roman. Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı ilk realist roman. Realist roman. Peki Nesteren. Nesteren'i hatırlıyor musunuz? Hece ile yazılan ilk tiyatro.
Hece ile yazılan ilk tiyatro. Yazan kim? Abdülhak Hamit Tarhan. Karabibik roman. Karabibik'i yazan kimdi? Hatırlıyor musunuz? Nabizade Nazım. Nabizade Nazım. Karabibik'in önemi neydi gençler? Köylüyü konu alan ilk roman olmasıydı. Haluk'un Defteri. Haluk'un Defteri şiir. Peki bu şiirlerin şairi kimdi? Tevfik Fikret. Tevfik Fikret deyince aklımıza neresi gelecek? Aşiyan. Evet. Bir de kamerayı sallamasam çok iyi olacak. Şermin, şiirler. Kimin için yazılmıştı bu şiirler? Çocuklar için yazılmıştı. Yazan kimdi? Tevfik Fikret. Evet. Peki Tamat kimindi? Şiir türünde yazılmıştı. Kimindi? Cenap Şehabettin. Cenap Şehabettin ve Tevfik Fikret'in özelliği neydi gençler? Servet-i Fünun'un iki önemli şairi. Hac Yolunda. Kimin eseri? Hac Yolunda hatırlıyor musunuz? Evet, Hac Yolunda bir gezi yazısı. Kimin eseri? Cenap Şehabettin. Cenap Şehabettin. Göl Saatleri. Evet, Göl Saatleri şiir. Piyale şiir. Bu şiirlerin ve bu eserlerin şairi kimdi? Ahmet Haşim. Evet, Göl Saatleri'nin şairi Ahmet Haşim. Piyale'nin şairi Ahmet Haşim. Peki bize göre kimin eseriydi bize göre? Hatırlıyor musunuz? Evet. Bu da fıkra türünde yazılmış bir eser. Fıkra yani düşünce yazısı türünde yazılmış. Yine Ahmet Haşim. Kendi Gök Kubbemiz. Şiir. Kimindi? Yahya Kemal. Yahya Kemal Beyatlı. Aziz İstanbul. Aziz İstanbul'u hatırlıyor musunuz? Deneme.
Kimindi? Yahya Kemal Beyatlı. Evet. Türk Sazı. Türk Sazı kimindi? Ey Türk Uyan, Turan'a Doğru. Kimindi bu eserler? Hatırlıyor musunuz? Evet. Hatırlayanlar? Evet. Türk Sazı, şiir. Kimindi? Mehmet Emin Yurdakul. Ey Türk Uyan. Bakın. Türk, Türk, Turan. Bunları görünce arkadaşlar aklınıza gelecek ilk kişi kim olacak? Mehmet Emin Yurdakul. Şiir, şiir. Evet, şiir kitapları bunlar. Yine Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin Yurdakul. Turan'a Doğru şiir Mehmet Emin Yurdakul. Safahat şiir kimindi? Mehmet Akif Ersoy. Çoban Çeşmesi şiir kimindi? Faruk Nafiz Çamlıbel. Evet, Faruk Nafiz Çamlıbel. Han Duvarları şiir kimindi? Faruk Nafiz Çamlıbel. Canavar, tiyatro, Akın, tiyatro türünde yazılmıştır. Bunlar da Faruk Nafız Çamlıbel'indir. Faruk Nafız Çamlıbel. Peki, Özümle Sohbet. Kimindir Özümle Sohbet? Hatırlar mısınız? Evet, şiir. Özümle Sohbet şiirdir. Kim yazmıştır bunu? Hatırlar mısınız? Bahtiyar Vahapzade. Vahapzade. Benim Dostlarım. Yine şiir. Bahtiyar Vahapzade. Heyder Baba'ya Selam. Heyder Baba'ya Selam kimindi? Hüseyin Şehriyar. Hüseyin Şehriyar. Divanı Türkü kimindi yine? Bu da şiirdi. Bu da Hüseyin Şehriyar. Peki Diyojen neydi? Diyojen'in özelliği. Bu bir dergiydi. İlk mizahi dergi kim tarafından çıkarılmıştı? Theodor Kasap. Evet. Burayı tekrar ettik. Şimdi arka sayfamıza geçelim. Arka sayfayı da şöyle aşağıya kaydırayım.
Evet, burada da şairleriyle, yazarlarıyla özdeşleşmiş eserler ve isimler var. Hemen bunlara bir bakalım. Evet gençler, Hürriyet Kasidesi deyince aklımızda vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal gelecek. Namık Kemal. Evet, Namık Kemal. Vatan Yahut Silistre tiyatro eseriydi yine Namık Kemal'in. Gençler, hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Yazarak çalışın, aklınızda kalsın. Makber kimin eseriydi? Abdülhak Hamit Tarhan. Evet. Eşi Fatıma Hanım'a yazmıştım. Evet, bir aynı zamanda Mersiye'ydi bu eser. Şairi Azam denilen kişi kimdir? Yine Abdülhak Hamit Tarhan'dır. Demdeme'yi kim yazmıştı? Hatırlıyor musunuz? Demdeme'yi yazan kişi kimdi? Demdeme aslında bir çeşit eleştiri türünde bir eser. Yazan kişi Muallim Naci. Muallim Naci. Zemzeme Recaizade Mahmut Ekrem. Bunların özelliği neydi gençler? Demdeme ve Zemzeme birbirine karşı yazılmış iki eserdi. Demdeme'de eski şiir savunulurdu. Zemzeme'de de yeni şiir savunulurdu. Muallim Naci derdi ki kafiye göz içindir. Recaizade Mahmut Ekrem de derdi ki kafiye kulak içindir. Abes ve muktebes meselesi olarak edebiyat tarihine geçmiştir. Demdeme ile Zemzeme birbirine karşı yazılmış iki tane eser. Ağıtlar şairi denilen bir kişi var. Bunu biliyor musunuz? Ağıtlar şairi denilen kişi Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Evet, Araba Sevdası yine kimindir? Recaizade Mahmut Ekrem'indir. Yine edebiyatımızdaki ilk realist roman olarak tarihimize, edebiyat tarihimize geçmiştir. Önemli bir eserdir. Peki Ömer'in Çocukluğu kime aittir bu eser? Hatıra türünde bir eserdir ve Muallim Naci'ye aittir. Muallim Naci. Evet. Köylü Kızların Şarkısı da yine Muallim Naci'ye ait bir şarkı diyor, bir şiirdir. Muallim Naci'ye aittir. Çok ses getiren bir şiir olmuştur çocuklar. Ferda, Türk Dili Edebiyatı kitaplarında olan bir şiirdir. Evet, gençlere seslenilmiştir. Ne demiştir? Ey şebap, Ferda sana vediadır diyordu. Ferda yarın demekti biliyorsunuz. Sözcük anlamı yarın demek. Evet, şiir kimindi? Tevfik Fikret'in. Tevfik Fikret. Balıkçılar, Tevfik Fikret'in sosyal temalı şiirlerinden bir tanesi. Tevfik Fikret.
Seza yine Tevfik Fikret, sosyal temalı şiirler. Verin Zavallılara yine Tevfik Fikret, sosyal temalı şiirler görüyorsunuz. Bunların dördü de sosyal temalı şiirlerdir. Verin Zavallılara da öyle. Elhanı Şita, bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gaybeyleyen bir kuş gibi kar. Elhanı Şita, kış ezgileri, kış nameleri anlamına gelen, kış nameleri anlamına gelen bu şiir kimindi? Cenap Şehabettin. Cenap Şehabettin. Evet. Cenab Şehabettin'in bir eseri daha var. Bütün şiirlerini bir araya toplamıştır. Fakat bunları yayımlayamadan vefat etmiştir. Kendisi vefat ettikten sonra işte eş dost akrabaları, artık kimse bu tanıdıkları, onlar bu şiirleri vefatından sonra yayımlamıştır. Evrak-ı Leyal Cenab Şehabettin'in. Merdiven Ahmet Haşim, çok meşhur bir şiir bu. Evet, ders kitaplarının vazgeçilmez metinlerinden bir tanesi Merdiven şiiri. Cenge giderken. Evet, Cenge giderken deyince Mehmet Emin Yurdakul'u hatırlayalım. Mehmet Emin Yurdakul aynı zamanda ne yapmıştır? Derslerde söylemiştik çocuklar, hatırlamanız lazım. Mehmet Emin Yurdakul, Genç Kalemler dergisini çıkaran, Milli Edebiyat akımını başlatan kişilere aynı zamanda ilham olmuştur. Özellikle bu şiiriyle. Manzum hikaye deyince aklımıza gelecek ilk kişi, yani manzum hikayeyi ilk geliştiren yazan Tevfik Fikret. Fakat manzum hikayenin tabiri caizse üstadı olan kişi kimdi? Mehmet Akif Ersoy. Safahat isimli eseri okursanız orada şunları göreceksiniz. Safahat'ta gençler, evet, Safahat'ta gençler neler var? Manzum hikayeler var. Her biri çok güzel mesajları olan manzum hikayelerden oluşuyor. Çanakkale şehitlerine aynı zamanda yapma bir destandır çocuklar, biliyorsunuz bugünkü dersimizde de öğrendik. Yapma destandır. Bunun şairi de Mehmet Akif Ersoy'dur. En sevdiğim şiirlerden bir tanesi. Der ki kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taona da züldür bu rezil istila.
Vallahi Mehmet Akif Ersoy nur içinde yatsın. Bu kadar mı güzel ifade edilir? Genç kalemler. Kimdir bu genç kalemler? Gözümüzün nuru genç kalemler. Söyleyelim genç kalemleri. Genç kalemler bir derginin adı öncelikle. 1911 yılında çıkartılan bir dergi. Bu dergi nerede çıkarılmıştı? Selanik'te. Kimler tarafından çıkarılmıştı? Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin, Ömer Seyfettin ve diğer çok önemli kişimiz kimdi? Ziya Gökalp. Nur içinde yatsın. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerimin babası dediği kişi Ziya Gökalp, hislerimin babası dediği kişi de Namık Kemal. Sanat şiiri kimindi gençler? Sanat şiirini hatırlıyor musunuz? Yalnız senin gezdiğin bahçede az açmaz çiçek diye başlayan Faruk Nafız Çamlıbel'indi sanat şiiri. Faruk Nafız Çamlıbel. Faruk Nafız Çamlıbel, beş hececiler dediğimiz milli edebiyatın en önemli isimlerinin yer aldığı bu beş hececiler akımının çocuklar ve topluluğunun en önemli, en tanınmış ismidir Faruk Nafız Çamlıbel. Beş hececiler dediğimiz kişiler Faruk Nafız Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek. Diğeri kimdi? Halit Fahri Ozansoy. Halit Fahri Ozansoy. Evet, Yusuf Ziya Ortaç. Yusuf Ziya Ortaç. Bakın Faruk Nafız Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç. Beşinci kişi kimdir? Hatırlayan var mı? Evet. Kimse hatırlamıyor. Evet çocuklar. Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç Koryürek, Faruk Nafız Çamlıbel. Evet, beşinci kişiyi yorumlara bekliyorum. Faruk Nafız Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç dedik. Beş hececiler. Bu beşinci kişiyi, burada dört kişi saydım. Bakın 1, 2, 3, 4. Beşinci kişiyi, beş hececilerin beşinci şairini yorumlara yazmanızı bekliyorum. Evet gençler, neler yaptık? Şöyle bir tekrar edelim. Neler yaptık?
Eser tür yazar şair eşleştirmesi yaptık. Daha sonra da belli başlı metinlerin ve eserlerin müellifi olan şairlerimizi ve yazarlarımızı şöyle kısaca gözden geçirmiş olduk. Sizlere faydalı olabileceği düşüncesindeyim. Bunları bir kez daha tekrar edin. Notlarınızı tekrar tekrar okuyun. Çalışırken de lütfen yazarak çalışın. Ne demiş atalarımız? Hatırda değil, satırda kalır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Derslerde görüşmek üzere. Evet, 5. Şairi yorumlara bekliyorum. 5. Şairimiz, 5 hececilerin 5.sini yorumlara yazmanızı bekliyorum. Evet gençler, sorularınız varsa bu soruları videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dün güzel yorumlar yazmışsınız, güzel şeyler yazmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz ve yorumlarınız için. Lakin soru soran olmamış. Demek ki herkes biliyor. İnşallah sınavlardan da güzel puanlar alırsınız. Evet, alamazsanız bir dahaki sefere videolarımızı tekrar tekrar izlersiniz. Derslerde sormanız gereken soruları da yerinde ve zamanında sorarsınız. Evet, neticede sizleri seviyoruz. Sizler için buradayız. Kendinize iyi bakın.